Evet. Hazır mıyız arkadaşlar? Hazırız. Yazıp, yazıp silmekten, canım dediğimin içinde enkaz bırakmasından, dost görünüp arkamdan kuyu kazanlardan, menfaat uğruna sahte arkadaşlıklardan, ikinci adımının planını yapanlardan, ikiyüzlülüğü dilinde ezber edenlerden, aşk, aşkı aracı olarak görüp merhabaya satanlardan, göre göre yoruldum ben be hayat.
Ben yoruldum, gelme üstüme.
Yoruldum işte.
Diz çöktüm dünyanın namert yüzüne. Gözümden gönlümden düşen düşene, bu öksüz başıma gözdağı verme. Gözümden gönlümden
İçimdeki çığlıkları kimse duymuyor be. Duymuyor Metin Bey.
bu öksüz baş.
Gerçek sevginin kefaretini vermiyor. Yazını kışa çeviriyor işte. Ruhunu almıyor. Hüznün sesini herkes dinliyor. Okuya, okuya. Yoruldum ben be nadide. Hangi dil tercüman olur hislerime? Anılar derman olur mu yüreğime? Sevgimi, kalbime, hayalini gözlerime. Seni tüm görenlere,
Ben yoruldum hayat,
selamlarımı getirenlere sora sora.
yol verdim
Yoruldum be dostlar.
en deline.
Yoruldum işte.
O yüzden ömrümden giden gidene, şu yalnız başımı eğdirme benim. O yüzden ömrümden giden gidene, Şu yalnız
Sevgimi, kalbime hayalini, gözlerime seni, seni işte seni, tüm görenlere, selamını getirenlere sora, sora. Yoruldum ben be hayat. Yoruldum işte. Hangi dil tercüman olur hislerime? Anılar derman olur mu yüreğime? Hüznün sesini herkes dinliyor işte.
ben pişmanım
Okuya okuya da yoruldum ben be hayat.
çekme.
Yoruldum hayat.
Dilersen infaz et, kar etmez dilime. Sözlerim ağırdır, dokunur kalbe. Şu suskun ağzımı,
Sözlerim ağırdır, ağırdır ağır. Dokunur kalbe.
sözlerim ağırdır, dokunur kalbe.
Sözlerim ağırdır, dokunur kalbe.
Şu suskun ağzımı açtırma be.
Şu suskun ağzımı açtırma benim. Ben yoruldum be hayat. Yoruldum hayat. Canlı oldu bu.